Can you pull the curtains? Let me see the sunshine. I think I'm done with my hiding place, and you found me anyway.
Lenf damarlarının hareketini artırıyorlar ve bu bölgede tip bir, tip üç kolajen sentezini indükliyorlar. Hangi olgulara yapabiliriz? otuz altmış yaş arası cildinde hafif ve orta derecede yaşlanma belirtileri olan, sarkma ve ince kırışıklıkları olan hastalar uygun. Ama cildi ileri derecede sark, cildinde ileri derecede sarkma olur. Cilt altı yağ dokusu kalın olan olgular veya cildi çok ince olan olgular burada uygun değiller. Bilirsiniz, ne kadar çok ip yerleştirilirse o kadar çok kolajen sentezi artacaktır. Bu tedavileri diğer tedavilerle kombine edebilirsiniz. Burada da ipi yerleştirdikten sonra iğneyi tahliye ederken, çıkartırken ciltten bir iğneyi kendi etrafında şu şekilde üç yüz altmış derece döndürülmesini istiyoruz. Döndürünce ip içeride kalmış oluyor. Bu şekilde uygulanıyor. Dolgularla karma yapılıp uygulanan şekiller var ki bunlar mesh ip dolgular ve e, hibrit dolgular olarak sınıflandırılabiliyor. Örümcek ağı estetiği dediğimiz işlemde ipler yirmi yedi ile otuz gauge arası iğnelere takılı olan iplerdir. E, ipler altı sıfır iplerdir. İpler düz olabilir, çift burgulu olabilirler. Bunlara mono ve split isimleri verilmektedir. İşlem uygulandığı zaman etkisini yüzde on otuz hastada
Let me see the sun shine, shine.
E benim de şu dünyaya gelişim. Memleket sevdasında.
Try to breathe. See a message and don't reply. Nice to meet, but in reality say goodbye. Life can be so beautiful if we try. Are you okay? Yeah, I guess so.